Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte çok saçma bir oyun oynuyoruz. Ee, başladığımızda görürsünüz. Bu adam ya, bakın. Dur, altı yüz param birikmiş. Alayım şu donatı. Tamam. Bakın. Ve bu da bu. Şş, kakası ama ben renk aldığım için böyle. Normalde böyle değil bu. Renk almasaydım. Donat aldığım için bu, yani donat almadan önce böyle değildi. Adam öldü. Yani insanlar kakayı değer değmez adam ölüyorlar. Dur, kontrolleri niye kullanmıyorum ben ya? Kon o kadar bin beş yüz lira parayı kontrol aldık. Ya çıkamıyorum, çıkamıyorum. Hey, reklam durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. beş yüz para biriktireceğim. Ve son dondurmayı alacağım. At kakayı. Durun arkadaşlar, ses açmak istiyorum. Bir şey göstereceğim çünkü. Reklam çıktı. Dur, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bence dünyanın en saçma oyunu bu. Ve pırt ses çıkıyor işte. Şimdi sesi kısabilirim. Şu anda video yükleniyor arkadaşlar. Bakın, bir video yükleniyor diyor. iki gigabayt. Ya on altı dakikalık video kadar uzun. Bu kadar giga, bu kadar yer kaplar mı? Neyse, kaplıyormuş işte. üç yüz para oldu. Bir, bir tane arabadaki insanlar öldü sanırım. Çünkü bir, hiçbir adamı öldürmedik şimdiye kadar. Yok, birkaç tane öldürmüşüzdür. Saymıyorum. Dur, ben kontrolleri niye hiç dokunmuyorum? O kadar bin beş yüz paraya aldım. Ya bunu zıplatmak çok iş. Yani bazen zıplıyor, bazen zıplamıyor. Bakın, kontrol tuşlarıyla kontrol ediyorum. İşte al sen bunu. Ve ha, ben bu oyunu oynuyordum eskiden, silmiştim. Şu an sıkıcı geliyor. Hatta oyunu bırakalı çok olmuş. dört ay falan oldu. Yani kanalı açalı bir ay olmuş. Şu donat almasaydım da e, görünüşünü gösterseydim kakanın.
İşte arkadaşlar bu arada videonun sonunda bir şey göstereceğim. Hmm. <laughs> Sürpriz olsun. Aslında sürpriz sayılmaz bu. Sadece benim abone olduğum bir kanalın reklamını yapacağım. Ama güzel videolar çekiyor. Yani ben seviyorum. Yalnız burada ne kadar çok insan var. Para cennete. <gasps> dört bin üç yüz para oldu. İyi. Yalnız oyun bug'a girdi. Bug'a girdi. Durun arkadaşlar, videoyu durduruyorum. He. Bir şeyler oldu. Oha! Oha dur. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gelen paraya bakın. Dondurmayı alacağım şimdi. Parayla alınacak hiçbir şey kalmadı. Tamam, sıkıntı yok. Ne oldu? Saçma sapan bir şey işte. Video bu kadardı arkadaşlar. Saçma bir oyun olduğu için. Ha, arkadaşlar söylediğim kanalı e, gösteriyorum. Şimdi çıkıyorum oyundan. Videoyu durduruyorum. Göster. Evet arkadaşlar, tanıtacağım kanal Garbarius'tu. Gerçekten çok güzel videolar çekiyor. Ben izliyorum videolarını. Mesela şu videoyu izledim. Sonra sonra şu videoyu izledim. Sonra şu videoyu izledim. Şunu izledim. Şunu izledim. Pardon, bunu izlemedim. Bununla bunu izledim sadece. Aslında bunun yarısını izledim. Bunun tamamını izledim arkadaşlar. Garbarius abone olmayı unutmayın. Videoları çok güzel, adı da Cem. Yani bu videoyu da izlemiştim. Oyun portalda da video çekiyor ama bayağıdır çekmiyor ya. Bayağı oldu. Neyse video bu kadardı arkadaşlar. Video videolara görüşürüz. Bay bay.